Tuğrul Baba benim.
Sevda, kızım hayırdır?
Senden başka gidecek kimsem yoktu. Girebilir miyim?
Hoş geldin kızım.
Tuğrul Baba. Ali'nin oğlu nasıl öldü?
Bu da nereden çıktı şimdi kızım?
Hiç. Onun hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Söylesene lütfen.
Kızım, Ali devlete çalıştığı o zamanlar silah kaçakçısı birilerinin tekerine çomak soktu. Onlar da Ali'yi öldürmeye karar verdiler.
Aileni seviyorsan hata yapmazsın.
Arabasına bomba yerleştirdiler. Gel gör ki arabaya Ali değil oğlu bindi. Kader işte. Ali'nin intikamı büyük oldu. Ne oluyor? Oğlunu öldürenleri buldu. Hepsini öldürdü. Sonra terk etti o hayatı. Tövbe etti. Kendini tamamen kardeşini bulmaya adadı.
Baba. Kim yaptı sana bunu baba? Kim? Kim? Kim?
Sonra da karşısına sen çıktın. Ali'nin her yeri, kalbi, ruhu yara bere içindedir kızım. Belki sen iyileştirebilirsin onu.
Tuğrul Baba. Ali tövbe etti ya.
Evet kızım.
Tövbesini bozar mı sence?
Bozmaz. Ali bir karar verirse arkasında durur.
Ne olursa olsun hiç mi bozmaz?
Ali'nin en büyük hesabı oğlunu öldüren adamlarlaydı. O hesabı kapattı.
Şayet kapatmamış olsaydı bilmem ki tövbesi Ali'yi zapt edebilir miydi? Sen bunları niye sordun kızım?
Hiç. Sadece onu daha fazla tanımak istiyorum. O kadar.
Kızım, sen anlatmayacak mısın derdini bana?
Bazı dertler dile gelmiyor Tuğrul Baba. İnsanın içini öyle bir yakıyor ki. Konuşsan bütün dünya alev alacakmış gibi hissediyorsun.
Sevda kızım, derdini söylemiyorsun. Bilmiyorum kalbinin yangınını ama zamanla söner inşallah. Bak Ali'ye, oğlunu kaybetti. İşte asıl onun yangını sönmez.
Haklısın. Annem de haklı. Kadere kimse karşı gelemiyor işte. Kader zorlamaya gelmez. Benim de başka çarem yok. Ali ile buraya kadarmış. İyi geceler Tuğrul Baba.
Yatıyor musun kızım?
Evet Tuğrul Baba. Senden bir ricam var. Burada olduğumu kimseye söyleme, olur mu? Ali, çok seviyorum seni. Benim, benim.
Sevda!
Sende farklı bir şey var.
Nasıl bir şey?
Başkalarında olmayan.
İyi mi kötü mü?
İyi tabii canım.
Ben hep aklımdasın. Senin olmadığın her yer. Tuhaf. Çok tuhaf. Sürekli senin yanında olmak istiyorum. Seni duymak. Sana dokunmak istiyorum. Ali. Sen beni seviyor musun?
Sarp.
Uygar burada sıkıntı yok. Adam yalnız başına takılıyor. Şimdi çıktı gitti.
İyi. Tamam. Beklemene gerek yok o zaman.
Duygu bak biz babanla... Duygu. Canım. Güzel kızım benim. Bak ben seni böyle görünce kahroluyorum. Artık üzülme şu adam yüzünden lütfen.
Anne. Lütfen.
Ben de bayılmıyorum ki Duygu. Neden acaba sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz ha? Neden? Söylesene.
Çünkü sen beni anlamıyorsun anne.
Hayır, tam tersi. Asıl seni anladığım için. Ben sadece senin çok mutlu olmanı istiyorum Duygu. Mutlu olmanı istiyorum.
Anne gerçekten bunu istiyorsan bırak nasıl mutlu olacağıma ben karar vereyim.
Biz babanla bunca yıldır evliliğimizi nasıl sürdürüyoruz sence? Ha? Babam beni bu kadar çok sevmese bana katlanır mıydı sence? O yüzden seni seven adamın yanında duracaksın. Seni seven insan senin yüzünü güldürür. Sevmeyen de böyle ağlatır işte. O yüzden ne kadar çabuk kabul edersen o kadar çabuk unutursun. Tamam.
Anne ben bu konuyu seninle konuşmak istemiyorum.
Hı hı.
Sen ne için gelmiştin?
Ne?
Ne söyleyecektin?
Ha, şey, biz babanla düşündük de senin bir avukat arkadaşın vardı. Böyle tuhaf kırmızı saçları vardı. Neydi adı?
Ayfer.
Ha, Ayfer. Dedik ki onu arasak, eh, yani bir konuşsak pilot beyle ilgili. Bir yardımımız olur mu acaba?
Tamam anne ararım. İyi düşünmüşsün.
Tamam o zaman. Akıllı kızım benim.